Kırlangıcın biri bir adama aşık olmuş. Penceresinin önüne konmuş. Bütün cesaretini toplamış. Röfleli tüylerini kabartmış. Güzel durduğuna ikna olduktan sonra küçük sevimli gagasıyla cama vurmuş. Tık tık tık. Adam içeride kendi işleriyle uğraşıyormuş. Çok meşgulmüş. Dönüp cama bakmış. Kimmiş onu işinden alıkoyan? Minik bir kırlangıç. Heyecanlı kırlangıç telaşını bastırmaya çalışarak derin bir nefes almış. Şirin gagasını açmış, sözcükler dökülmeye başlamış. Hey adam, ben seni çok seviyorum. Nedenini niçinini sorma bana. Uzun zamandır seni izliyorum. Bugün cesaret buldum konuşmaya. Lütfen pencereyi aç ve beni içeri al. Birlikte yaşayalım. Adam birden parlamış. Yok daha neler. Durduk yerde sen de nereden çıktın şimdi? Olmaz, alamam demiş. Gerekçesi de pek sersemceymiş. Sen bir kuşsun. Hiç kuş insana aşık olur mu? Kırlangıç mahcup olmuş. Başını önüne eğmiş. Ama pes etmemiş. Bir süre sonra tekrar pencereye gelmiş. Gülümseyerek bir kez daha şansını denemiş. Adam, adam, haydi aç artık şu pencereni, al beni içeri. Ben sana dost olurum, hiç canını sıkmam. Adam kararlı, adam ısrarlı. Yok, yok, ben seni içeri alamam demiş. Biraz da kabaymış ve lafı kısa kesmiş. İşim gücüm var benim, git başımdan. Aradan biraz zaman geçmiş. Kırlangıç son kez adamın penceresine gelmiş. Bak soğuklar da başladı. Üşüyorum dışarıda. Aç şu pencereyi, al beni içeri. Yoksa sıcak yerlere göç etmek zorunda kalırım. Çünkü ben ancak sıcakta yaşarım. Pişman olmazsın. Seni eğlendiririm. Birlikte yemek yeriz. Bak, hem sen de yalnızsın. Yalnızlığını paylaşırım demiş. Bazıları gerçekleri duymayı pek sevmezmiş. Adam bu yalnızlık meselesine pek içerlemiş, pek sinirlenmiş. Ben yalnızlığımdan memnunum demiş. Kuştan onu rahat bırakmasını istemiş. Düpedüz kovmuş. Kırlangıç son denemesinde de başarısız olunca başını önüne eğmiş, çekip gitmiş. Yine aradan zaman geçmiş. Adam önce düşünmüş, sonra kendi kendine itiraf etmiş. Hay benim akılsız başım demiş. Ne kadar aptallık ettim. Beklenmedik bir anda karşıma çıkan bir dostluk fırsatını teptim. Niye onun teklifini kabul etmedim ki?
Şimdi böyle kös kös oturacağıma keyifli bir vakit geçirirdik birlikte. Pişman olmuş olmasına ama iş işten geçmiş. Yine de kendi kendini rahatlatmayı ihmal etmemiş. Sıcaklar başlayınca kırlangıcım nasıl olsa yine gelir. Beni seviyor nasıl olsa. Ben de onu içeri alır, mutlu bir hayat sürerim. Ve çok uzunca bir süre sıcakların gelmesini beklemiş. Gözü yollardaymış. Yaz gelmiş, başka kırlangıçlar gelmiş. Ama onunki hiç görünmemiş. Yazın sonuna kadar penceresi açık beklemiş. Ama boşuna. Kırlangıç yokmuş. Gelen başka kırlangıçlara sormuş ama onu gören olmamış. Sonunda danışmak ve bilgi almak için bir bilge kişiye gitmiş. Olanları anlatmış. Bilge kişi gözlerini adama dikmiş ve demiş ki, kırlangıçların ömrü 6 aydır be evlat. Hayatta bazı fırsatlar vardır. Sadece bir kez elinize geçer ve değerlendirmezseniz uçup gider. Hayatta bazı insanlar vardır. Sadece bir kez karşınıza çıkar. Değerini bilmezseniz kaçıp giderler ve asla geri gelmezler. Dikkatli olun, farkında olun. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin. Başka bir fırsat çıkmayabilir. Ve bir düşünün bakalım. Acaba siz bugüne kadar pencerenizden kaç kırlangıç kovaladınız?